Evet arkadaşlar, bu linkleri de e, yaptık. Bunda da A'ların ikisi de aynı yöne bakacak. Onu unutmayın. Şimdi gelelim montaja. A'lar gene dışarı bakacak şekilde topların. Şu anda A'yı şurada görüyorum. Diğeri de şeyin kısa tarafına takılıyor. Diğeri de takıyoruz hemen. Şöyle. A gene dışarı geliyor. Evet. Bunları da taktık. Swash plate'imizi düzeltelim. Şimdi bundan sonra <clears throat> yapmamız gereken şey ee, gene bütün servolarımızı şeylere takıp, alıcıya takıp sağ sol ileri geri yukarı aşağı ee, şey mi diye bakmamız lazım. Doğru yönde mi diye bakmamız lazım. O yüzden aileron, elevator ve pitch servolarını e, kumandamıza, alıcımıza pardon takıyoruz. E S C'mizi de alıcımıza taktık. Okey. Pilimizi E S C değil pardon, pilimizi B C'mize takıyoruz. Evet. Kumandamızı açtık. Evet. Evet. Bir servomuzu yanlış takmışız. Onu ben hemen düzelteceğim. Pitch servomuzu ters takmışız. Evet. Okey. Şimdi gaz kolu minimumda, gaz kolu maksimuma çıktığında gördüğünüz gibi ne yapıyor? Aşağı iniyor. Gaz kolu sıfırda. Bunun yukarı çıkması lazım. Bunda Swash Mix menüsünden E, pitch değerini eksi ise artıya, artı ise eksiye getireceğiz. Benimki artı altmışmış. Ben onu eksi altmış yapıyorum. Evet. Şimdi baktığınızda gördüğünüz gibi yukarı aşağı. Şimdi sağ sola bakalım. Sol ve sağ doğru, ileri geri doğru, ileri geri, ileri geri, sol sağ, sol sağ. Evet. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Şimdi bundan sonra <clears throat> ben artık kuyruk boom'una geçiyorum. Önce şu alttaki plate'i takacağım. Şu plate'i şuraya takacağım. Daha sonra şu iki e, tray var burada. Platform var. O iki platformu şuraya takacağım. Şunları şuraya takacağım. E, sonra da kuyruk kurulumuna geçeceğiz.